Kalp kırarsın aşk senin neyine? Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere PUBG Mobile Lite bansız hile göstereceğim. Kesinlikle oluyor. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. En sona kadar izleyin videoyu. Ne zaman bitiyor oraya kadar. Arkadaşlar bu hile sayesinde ban yemiyorsunuz. Uçabiliyorsunuz. Araba uçabiliyor. Çok yüksek zıplayabiliyorsunuz. Hızlı gidebiliyorsunuz. Aimbot, adamları duvar arkası vurabiliyorsunuz. Duvar arkası görebiliyorsunuz. Valak var. Yapmamız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Ayarlara girin. Sonuna kadar izleyin. Şurada destek var en altta. Sizin için göstereyim. Basın desteğe. <clears throat> Yeni konuşmaya basın şu en üstte. Yeni konuşma deyin. Bekleyin azıcık arkadaşlar. Mesajınızı girine basın. Arkadaşlar yazın ki PUBG ben uçmalı, sonuna kadar izleyin. UC malı değil. Uçmalı kaç yok lan. Kaçmalı hile istiyorum. Bana hile gönderir misin? Bansız olsun. PUBG fark etmesin hile olduğunu. Evet. Bunu gönderin arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra hemen 5 dakika sonra hileniz gelecektir arkadaşlar. Videomuz bu kadar.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.